Teşekkürler Eda Eren. Merhaba değerli Tele1 izleyicileri, ben Sinan Dündar. Ege Saat'in haber kuşağında bölgenin öne çıkan gelişmeleriyle bu haftada karşınızdayız. Haber kuşağımıza İzmir'le başlıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi 30 Ekim 2020 tarihinde yaşanan İzmir depreminde büyük bir yıkım yaşayan Seferihisar sahilini baştan sona yeniledi. Tsunami felaketi nedeniyle bozulan sahilde araç ve yürüyüş yolundaki beton zemin kaplama yerine granit taş döşendi. Muğla'yla devam ediyorum. Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İşbirliği ile 2015 yılında kurulan tarımsal amaçlı toprak sulama suyu ve bitki laboratuvarı toprak, bitki ve su analizi yaparak üreticilerin yanında oluyor. Türkiye'nin 4 kapsamda yetkilendirilen tek laboratuvarında bugüne kadar 13.316 toprak, bitki ve su analizi yapıldı. Aydın Büyükşehir'den bir haberimiz var. Aydın Büyükşehir Belediyesi çiftçiden alınan çiğ süt fiyatlarına yapılan %47'lik zam henüz uygulamaya konmadan marketlerde satılan ve süt ve süt ürünlerine %3 ila %15 arası zam gelmesinin ardından vatandaşı mağdur etmemek için süt dağıtımına başlayacağını duyurdu. İzmir'in ilçelerine geçiyoruz. Buca'yla başlıyoruz. Buca Belediyesi 18 yaşını doldurmamış gençler için iş garantili meslek eğitimi projesini başlattı. Belediye bu projeyle işsizlikle mücadele için işveren ve iş arayanlar arasında köprü görevi üstlenecek. Bayraklı Belediyesi Bayraklı'nın 40 yıllık sorununu çözdü. Belediye vatandaşların istekleri doğrultusunda Adalet ve Manavkuyu mahallelerini kapsayan 80 hektarlık alanda sürdürülen imar plan revizyonunu tamamladı ve böylelikle Bayraklı'nın bir bölümü en azından baştan aşağı yenilenmiş olacak. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesinin 87. yıl dönümü kutlamaları etkinliğinde konuşan Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, ilçede zorda kalan kadınlara destek olmak için kadın sığınma evi açacaklarını duyurdu. Çiğli Belediyesi'nden bir haberimiz var. Çiğli Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen Kadının Siyasetteki Yeri konulu panel büyük bir katılımla gerçekleşti. Etkinlikte konuşan Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü, her zaman kadınların yanında yer almaya devam edeceğiz dedi.
İzmir'de bu kadın hakları çerçevesinde bir haberimiz İzmir'den gene var. İzmir'de kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilişinin yıl dönümünde Kültür Park Lozan Kapısı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na doğru yürüyüş yaparak eşit ve adil bir yaşam isteklerini dile getirdi kadınlar geçen hafta. İzmir'in bir kadın şehri olduğunun altını çizen Başkan Tunç Soyer, cesur kadınlarsınız, yürüyün yanınızdayım sözleriyle kadınların bu önemli gününü kutladı. Kuşadası Belediyesi'ne geçiyoruz. Kuşadası Belediyesi Türkiye'nin deprem alanında uzman isimlerini ilçeye getirerek kentte alınacak önlemleri belirlemek ve depreme karşı yol haritası oluşturmak amacıyla deprem ile kentsel dönüşüm başlıklı bir kurultay gerçekleştirdi geçtiğimiz hafta. Bornova Belediye Başkanı Mustafa İdu ve Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay'dan bir çağrı var. Kedi mamalarına biliyorsunuz zam geldi. Başkanlar da mamadaki %18 KDV kaldırılsın notuyla hayvanseverlerin bu kampanyasına geçtiğimiz hafta destek verdi. İzmir büyük bir sanat organizasyonuna ev sahipliği yapıyor. Türk resminin büyük ismi İbrahim Çallı sergisi Folk Art Gallery'de ziyaretçilere kapılarını açtı. Geçtiğimiz hafta biz de hem sergiyi gezdik hem de Folk Art Galeri Müdürü Fahri Özdemir ile kısa bir söyleşi yaptık. Hem sergiye dair hem İbrahim Çallı'ya dair. Şimdi bununla ilgili bir VTR'miz var. VTR'ye geçmeden şunu hatırlatalım. Sergi Nisan 2022 tarihine kadar ziyaretçilere açık olacak. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarla tekrar karşınızda olmak umuduyla diyorum ve hem Egesaati.com'u ziyaret etmeyi hem de sosyal medya hesaplarını takibe almayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.